ceviz ağacı. Başım KÖPÜK, köpük bulut, içim kışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım, Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham, ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım, gülhane parkında. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi kirim ki Kopar ve gözlerinin gülüm, yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir, tam yüz bin elim var. Yüz bin elle dokunurum sana, İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir, şaşarak bakarım. Yüz bin gözle seyrederim seni, İstanbul'a. Yüz bin yürek gibi çarpar çarpar yapraklar ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda ne sen bunun farkındasın ne polis farkında. Teşekkür ederim. Tabii.